Etti.
Van Gölü küresel iklim değişikliğine bağlı olarak kuraklık sebebiyle alan kaybetmeye devam ediyor ve gölde oluşan yüzlerce yıl süren mikrobiyalitler gün yüzüne çıktı.
Göl çekildi, minyatür bir şehri andıran bu manzara ortaya çıktı. Dünyanın en büyük sodalı gölü, Türkiye'nin ise en büyük gölü. Van Gölü'nde küresel iklim değişikliğine bağlı olarak küçülme devam ediyor. Daha önce su altında olan mikrobiyalitler göl suyunun çekilmesiyle birlikte artık görünür hale geldi.
Mikrobiyalitleri normalde görmemiz mümkün değil. Çünkü mikrobiyalitler suyun altında ama Van Gölü geri çekildiği zaman adeta bağrına basmış olduğu bu gizemi, bu sırrı bizlere sunuyor.
Mikrobiyalitlerin oluşumu onlarca hatta yüzlerce yıl sürebiliyor. 30-40 metreden 30 santimetre ile 1 metre arasında değişen farklı boylara sahip. En belirgin çekilme ise su derinliğinin diğer kıyılara oranla daha az olduğu Erciş ilçesi sahilinde gözleniyor.
Mikrobiyalitlerin oluşumu çok çok uzun yıllar sürüyor. Her bir mikrobiyalitin oluşumu onlarca, yüzlerce yıl sürüyor. Ve Van Gölü'nün kalbinde ortaya çıkan bu mikrobiyalitler aslında bu bölgenin geçmişini, tarihini saklıyor bize.
Yaban kuşlarının konaklama alanları olan birçok sazlık da kurumuş halde.
Geçmişte su altında kalan yerler bugün tarım alanı olarak kullanılmaya başlıyor. Ama şunu her zaman aklımızda tutmamız lazım. Göl verdiğini bir gün mutlaka geri alır.